Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, uzatma harflerinden vav harfine geldik. Vav harfi hareketsiz bulunur ve kendinden önceki ötreli harfi bir elif miktarı uzatarak okutur. Evet. Bismillah. Yekulu Yekulu. Elif ile hareketsiz elif ile hareketsiz ya ile aynı özellikleri taşır. Lakin hareketsiz ya i'li, hareketsiz elif a şeklinde, hareketsiz vav'da u şeklinde uzatarak okudur. Yekulu Yekulu Tekulu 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 Yekumu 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 Yesunu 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 Yekünü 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 Yesumü Yesumü Tesumü Tesumü Yezülü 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 E'ûzü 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 Ne'ûzü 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 Bürike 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 Kutile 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 Bü'ide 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 Cühide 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 Hücime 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 Yekulüne Yekulüne Yekününe Yekününe Yesumüne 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 Tesumüne Tesumüne Yefutune, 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 ye'udune, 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 yemutune, yemutune, ye'uzune, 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 taibune, taibune, abidune, abidune, saihune, saihune, raki'une, raki'une, sacidune, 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 haşi'une, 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 hamidune, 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 saimune, saimune, saimune. Evet kıymetli kardeşlerim, siz de bol bol dinleyin ve bol bol tekrar edin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.